Burada Tell Kurdu Höyük'te kazılar iki bin yirmi iki senesinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izniyle başladı ve Cumhurbaşkanlığı makamının onayıyla. Aslında üçüncü nesil kazıyoruz. Daha önceden bin dokuz yüz otuzlu yıllarda doksanlı ve iki binli yılların başında kazıldı. Ben de üçüncü nesil olarak buradaki yapılan çalışmalara devam etmekteyim. Tarih öncesi dönemleri araştırmaktayız. Özellikle milattan önce altıncı ve beşinci bin yılları araştırıyoruz. Evet, bu sene kazılarımızda gün ışığına çıktı. Bu ayak izleri ilk önce bir tanesini bulduk. Daha sonra aynı dolgu içinde beş tane farklı ayak izi olduğunu tespit ettik. Ayak izleri çamurlu ve su birikintilerine maruz kalmış bir toprak dokusu içinde keşfedildi. Ve o tabakanın günümüzden yedi bin iki yüz sene önce olduğu, yani yaklaşık yedi bin sene diyebiliriz, önce olduğunu e, radyokarbon tarihleri sayesinde biliyoruz. Bunların hepsinin üç boyutlu taramalarını yaptık. E, bir tanesi yaklaşık otuz sekiz e, ebata denk geliyor. Bir tanesi daha büyüktü galiba, kırk filan. Ee, öğrencilik yıllarım burada geçti, Hatay'da geçti. E, doktora tezimi de bu höyük üzerine yazdım. E, ardından e, bir höyük seçerken e, Hatay'ı da çok sevdiğim için e, burada kazı yapma e, olasılığı doğdu diyeyim. E, böyle bir şey bulmak da çok e, büyük onur verici açıkçası, güzel bir şey. Yani de dikkatli de kazıyoruz. Dolayısıyla e, bulmak, bulmuş olmak mutluluk veriyor. Bir, herhalde bir on beş gün daha devam ediyor olacağız. Ee, burada e, geç Neolitik dediğimiz e, evre, yani e, insanlığın e, yerleşik hayata geçtiği dönemin en son evreleri ve erken Kalkolitik dediğimiz devletleşmeye giden dönemleri araştırmaktayız. Ee, İnşallah daha güzel şeyler de çıkacak.
Ee, milattan önce beş yüz yirmi falan.
İki defa söyleyecek.
Şurada kanal var. <laughs> Ee, çok da güzel.
Bunlar böyle çamur kanallar.
Evet, evet, çamur. Burası da aslında suyla olmuş olması da aslında güzel bir şey. Ee, burada işte şöyle geçiyor. Bu taşlar da
Evet.
bilmiyorum.